Belki ortaklığınızı bitirecek, size genel olarak şans ve cazibe verecek. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Mayıs ayının on dokuzuna kadar finansal konularda, ortaklı paralar konusunda netleşmeler yaşayacaksınız. Belki ortaklığınızı bitirecek, belki de bazı sözleşmelerinizi feshedeceksiniz. Venüs bu ay sizin, e, kendi burcunuzda yer alacak. Size genel olarak şans ve cazibe verecek. Ortamlarda fark edilebilir, dış görüntünüzle ilgili iltifatlar alabilirsiniz. Mayıs'ın on dokuzundan sonra yeni ayın etkileriyle birlikte yeni bir eğitime başlayabilir, seyahat planları yapabilirsiniz. İletişiminizin bol olacağı bir ay olacak. Bu dönem yakın akrabalar ve kardeşlerle ilgili de güzel gelişmeler yaşanacaktır. Bu baharın geldiğini canı gönülden hissedeceksiniz. Harika bir ay olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.